Gel gel Şirin soralım mı? Kadermiş kader. Kader mi? Ha, güzel ama güzel. İyi bir şey onun için merak ettim.
Asla yalnız büyümeyeceksin. Asla yalnız büyümeyeceksin.
HKG'nin davası hepimizin davası. 6 yaşındaki çocukları istismara maruz bırakan, yaşamını, umutlarını çalan, Ensar'da, Aladağ'da, Kulp'ta, Taşkent'te, Hiranur Vakfı'nda ve deprem bölgesinde kimsesiz kalmış çocukları cemaat tarikat karanlığına mecbur bırakan bu karanlığa karşı HKG'nin davası hepimizin davası diyoruz. Buradayız, takipçisiyiz. Kadınların, çocukların hayatlarını karartan Taliban rejimini bu ülkede kurmaya çalışan Şer İttifakı'na karşı buradayız. Kadınların ve toplumsal muhalefetin mücadelesiyle açıldı bu dava. Duruşmanın kapalı yapılması ve yayın yasağı getirilerek dava unutturulmak, cemaat tarikat karanlığı bir kez daha aklanmak isteniyor. Bu davanın peşini asla bırakmayacağız. Tüm cesaretiyle yaratılan bu karanlığı faillerin yüzüne bir şamar gibi çarpan, gerici zihniyetten hesap sormak isteyen HKG'nin yanındayız. Memleketin her yerindeki çocukların, kız çocuklarının yaşamlarına, umutlarına sahip çıkmak, bugün kimsesiz bırakılmış çocukların tarikat karanlığına teslim edilmesine karşı çıkmaktır. Kadınlar bu davayı da, memleketin geleceğini de, çocukların hayatlarını da bu eli kanlı bir avuç gerici azınlığın eline bırakmayacak. Geleceği biz kuracağız, kadınlar kuracak.
Buradayız. Üçüncü kez buradayız. Kartal'da Anadolu Adliyesi'ndeyiz. 6 yaşından itibaren sistematik bir şekilde istismara maruz bırakılmış, başvurduğu kurumlarda yalnız bırakılmış, sesi bastırılmaya çalışılmış bir kadın arkadaşımızın davasında buradayız. Maalesef ki çocuk istismarı önlenebilecek bir olguyken yasalar etkin uygulanmadığı için bu istismar haberlerini duymaya devam ediyoruz. Ama ne iyi ki mücadelemiz var. Kadınlar, çocuklar asla yalnız yürümüyorlar, yürümeyecekler. Bu üçüncü duruşmasında buradayız. İstismarcıların bir bütün olarak, sadece bir kişinin, iki kişinin değil, bir bütün olarak yargılanıp hak ettikleri cezaları alması için bu davaları takip ediyoruz.
Çünkü işlenmiş olan bu suçun, yani çocuk istismarının bir rızayla, başka türlü ifadelerle üstünün örtülemeyeceğini biliyoruz. Sadece çocuk istismarıyla uğraşmıyoruz, mücadele etmiyoruz sevgili arkadaşlar. Kadınlar her gün öldürülmeye devam ediyor. Kadınlar her gün şiddete uğramaya devam ediyor. İstanbul Sözleşmesi'ni etkin uygulaması gerekenler imzayı geri çekiyor, kadına yönelik şiddeti önlemekle ilgili geri adım atıyor. 6284 sayılı kadınları şiddetten koruyacak olan kanun etkin uygulanması gerekirken etkin uygulamak bir kenara, şimdi de 6284'ü seçim pazarlığının nesnesi haline getirdiler. Kadınların hayatı, yaşamları, özgür yaşamları, eşit yaşamları hiç kimsenin, hiçbir siyasi iradenin pazarlık konusu olamaz. Biz hayatlarımızı, yaşamlarımızı pazarlık konusu yaptırtmayacağız. Bu yüzden bu seçimlerde de kadınların seçimi 6284 olacak. Kadınların seçimi yaşamak olacak, eşit yaşamak olacak, özgür yaşamak olacak. Ama görüyoruz ki maalesef toplumda tüm kadınları ilgilendiren bir meseleyle ilgili 6284'ü hedefe koyabildiler. Yeniden Refah Partisi'nin 6284 kalkarsa ancak ittifakınıza katılırız demesinin ardından evet, Cumhur İttifakı'na katıldı Yeniden Refah Partisi. Hüdapar Cumhur İttifakı'na katıldı. Cumhur İttifakı bundan böyle kadın düşmanı ittifaktır. Başka hiçbir anlamı yoktur. Fakat kadınların mücadelesi bu kadın düşmanı ittifakları yenecek. Şimdiye kadar hep yenmiştir. Kadınların mücadelesi tüm bu gerici, köhnemiş fikirleri tarihin çöplüğüne gönderecek. Başka yolu yoktur. Çocuklar için, kadınlar için, eşit özgür bir yaşam için biz mücadeleye devam ediyoruz. Biz bunlar için mücadele ederken sevgili arkadaşlar, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu derneğimize açılmış olan bir kapatma davası var. 5 Nisan'da hep beraber Çağlayan Adliyesi önünde olacağız. Saat 10'da Çağlayan Adliyesi önünde olacağız. Platform durmayacak. Çocuk istismarını, kadın cinayetlerini durduracak. Ve bu seçimlerde de mevcut siyasi iktidarı hep birlikte göndereceğiz. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.